Merhaba arkadaşlar, OyunModTV hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir Mafia 2 modunu tanıtacağım sizlere. Yolcu modu arkadaşlar. Yolcu modu nedir? Hareket halindeki araçların yolcu kabinine, yani yolcu koltuğuna oturabiliyoruz. Misal şu araba geliyor. Bunu önce bir durduralım. Ulan bu da cenaze arabasıymış herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde hareket ettiremiyorum ben ama o araçta istediğim şekilde gezebiliyorum. Oldukça hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Özellikle oyundaki taksilere binme babında güzel bir mod. Cenaze arabasıyla dolaşıyoruz bu arada. Başka araba bulamamış gibi. Şurada insek bari diyecektim ama inemedik. Işıkta inelim de başka bir arabaya binelim ya. Şu araba güzel gibi. Biraz da bununla gezelim. Araç nereye gidiyorsa sizi de oraya götürüyor arkadaşlar. Otobüs var orada. Otobüse bineceğim. Dur lan dur. Geçti artık. Evet arkadaşlar, şimdi modumuzu yükleyelim. Oyundan çıkıyorum. Videonun açıklama kısmında indirme linki var arkadaşlar. Oradan linke tıklayarak modu indirin. Ben şu an bilgisayarıma indirdim. Yine aynı şekilde Mafya'nın kurulu olduğu dizine giriyorum. Buradan SDS dosyasını açıyorum. Daha sonra Tables klasörünü açıyorum. Modun içinde bulunan Tables klasörünü buraya atıyorum arkadaşlar. Değiştirilsin mi? Değiştirilsin diyorum. Bu kadar. Yüklemesi de kolay. Umarım mod hoşunuza gitmiştir. Yeni mod videolarında görüşmek üzere. İyi oyunlar.